Herkese merhaba, iyi pazarlar. Bitekno'ya hoş geldiniz. Bu hafta yine yeni bir patrona mesajla karşınızdayız. Ben Burak.
Ben Muhammed.
Bugün size patrona mesajı erkek erkeğe yapacağız.
Haberlerimize geçelim.
Evet, ilk haberi sen sun Muhammed. Ben burada demirbaş olduğum için her yeni gelen arkadaşa ilk haberi sunduruyorum.
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Bu ilk haber sana ait.
İlk haber olarak Snapdragon 8 Elite daha fazla Android telefona UWP desteği getirebilir. Yani Qualcomm'un yakında piyasaya süreceği Snapdragon 8 Elite Yonga seti gelecekteki Android telefonlar için etkileyici özellik sunuyor. Görünüşe göre Snapdragon 8 Elite UWP destekli akıllı telefonların yeni bir dalgasını başlatacak.
UWP desteği nedir biliyor musun? Araştırdın mı?
UWP desteğine baktım ve şöyle bir şey gördüm.
Ben de baktım çünkü.
Konum takibi öte yandan da kaybolan cihazlar için de bize ekstra avantaj sağladığını gördüm.
Aynen öyle. Yani UWP aslında radyo frekanslarının, yani dalga frekansının daha gelişmiş hali.
Hı hı.
Yani normalde senin attığın konumda yer olarak gösterilen mevki işte yaklaşık, mesela konum atıyorsun yaklaşık 20 metre diyor WhatsApp'tan gönderdiğinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bununla yaklaşık 20 metre demeyecek. Direkt senin noktanı işte hemen bulunduğun yeri tespit edip gönderebilecek bir sistemmiş.
Araba kullanırken de bence bu çok işimize yarar.
Tabii ki.
Özellikle navigasyonda vesaire. Çünkü ne zaman araba kullansak ya bizi oradan döndürüyor ya yanlış sapaktan sokuyor bizi.
Evet ya. Yani şimdi İzmir'de trafik biraz daha iyi ama İstanbul'da, Ankara'nın da trafiği fena değil.
Bunun olması çok iyi olmuş.
İstanbul'da özellikle geçerli. İstanbul'da tam yani o kavşağı kaçırmak demek, sağa döneceğin yeri geçmek demek.
Yani bir iki saat seni ötelemek demek.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden İstanbul'dan bizi izleyen herkese selamlar.
Selamlar. Bu arada sözünü kestim.
Lütfen.
İzmir'de artık İstanbul'dan pek kalır yanı yok yani.
Evet. Çok haklısın. Özellikle mesai çıkış saatlerinde trafik ızdıraba döndü İzmir'de de.
<laughs>
Ama en azından yollar belli.
Cidden.
Yol karıştırmıyorsun da ama İzmir, İstanbul gibi tarihi kentler yapılanmalarından dolayı yolları genişletemiyor.
Tabii canım. Öyle öyle öyle.
Çünkü eskiden bu şehir kurulurken at arabasına göre o yolu hizalamışlar.
Ona göre minimize etmişler yani.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
O kurulan şehrin üzerine büyüdüğü için şehirler, İstanbul olsun, işte İzmir olsun.
Hı hı.
Mesela Ankara eskiye nazaran daha yolları geniş, daha büyük. Çünkü neden?
Ankara aşırı iyi o konuda.
Ankara yeniden şehirleşmiş bir yer. Yani evet, tarihi yerleri Ankara'nın da var ama İzmir öyle değil.
Hı hı.
İzmir'in her yeri tarihi yer.
Öyle bir de İzmir daha büyük bir kent Ankara'ya göre. Ankara daha küçük kalıyor bildiğim kadarıyla.
Nüfus olarak Ankara daha büyük ama yüz ölçümü olarak bilgi sahibi değilim.
Öyle. Yüz ölçümü olarak ben İzmir'in daha büyük olduğunu biliyorum. Çünkü mesela <laughs> şöyle Ankara'ya gittin mi abi hiç?
Ben en büyüğünün Konya olduğunu biliyorum. Yüz ölçümü olarak <laughs> benim bilgim o kadar, coğrafya bilgim. Tabii canım. Ben askerliğimi Ankara'da yaptım. Buradan asker arkadaşlarıma selamlar.
O- Oradan da bir iade edelim. Şöyle Ankara'da genellikle ilçeler birbirine daha yakın İzmir'e göre.
Evet.
Ben onu fark ettim.
Doğru.
O yüzden bu mantıkla yola çıktım.
Evet, mesela Ankara'ya gittiğimde bir arkadaşımla görüşeceğim. Arıyorum, diyorum ki ben şuradayım. Aa diyor 10 dakikaya oradayım. 10 dakikaya geliyor.
Sürekli ya 10 dakika ya 15 dakika öyle oluyor.
Evet. Diğer arkadaşıma gideceğim, diyorum ki ben buradayım. Tamam diyor 10 dakikaya buradasın. Nasıl 10 dakika ya? Her yer birbirine 10 dakika olamaz yani.
<laughs>
<clears throat> Ama evet, Ankara'da öyle bir güzellik var. Çok haklısın.
Geçelim mi sıradaki haberimize?
Daha bunun üzerine konuşamaz, Ankara'yı konuştuk. <laughs> Neyse, çok güzel bir özellik geliyor Android'e. Artık bu yeni çipler sayesinde, yeni işlemci sayesinde daha kaybolma ihtimalini düşürecek.
Aynen öyle.
Daha nokta atışı radyo dalgalarla, frekanslarla daha nokta atışı konum atabileceksiniz.
Android kendini geliştirmeye devam ediyor.
Evet. Darısı Apple'ın başına ki ben güzel bir Apple'cıyımdır.
<laughs> Aynen öyle. <laughs>
Oo, çok güzel bir haber. Metal Slug Tactics 5 Kasım'da çıkıyor. Efsanevi aksiyon oyunu serisinin taktiksel RPG türünde spin-off'u Metal Slug Tactics 3 yıllık bir bekleyişin ardından nihayet 5 Kasım'da oyuncularla buluşacak. Ne düşünüyorsun, bu oyunu hiç oynadın mı eskiden?
Şöyle. Bu oyunu hiç oynamadım fakat <laughs> evet ama Atari versiyonlu bir oyun.
Sen genç bir arkadaşımız olduğun için çok bilmiyor olabilirsin.
Buna benzer oyunlar oynamıştım.
Yani
Özellikle mobilde vesaire. Hani tam böyle fight'lık, böyle tam kavgalık, patara kütere girmelik. Çok güzel bir oyun.
çok.
Baktığım zaman da 5 Kasım'da çıkacak. İlk zamanlar 2008 yılında çıkmış sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzel bir oyun bizleri bekliyor aslında. Oynamayı deneyeceğim.
Eskiden bizim zamanımızda, gençliğimizde Atari salonları vardı. Giderdik oraya, jeton atardık.
Jeton.
O jetonla <clears throat> işte böyle bölüm bitirmeye çalışırdık falan. Çok keyifli olurdu.
O zamanlar oynar mıydın abi?
Tabii oynardım. Çok sevdiğim oyunlardan biriydi.
Vay be.
Ondan sonra zaten evde oynadığımız Atari'lere geldi bu.
Hı hı.
Ve gitgide teknolojinin gelişmesiyle beraber. Ya ben seviyorum ya böyle eski oyunları, eski tarz hani yaşanmışlık oyunlarını teknolojiye uyarlamaya.
Hı hı.
Ama uyarlarken de uzaklaşmaması lazım. Biliyorsun Cuma günü bir Age of Empires Mobile videosu çektik.
Evet, evet.
Yani orada da anlattık zaten. Eğer video izlemediyseniz açıklamalarda bulabilirsiniz.
Hı hı.
Yani Age of'la, yani o Age of'un ikisi Concord muydu? Neyse, Age of ikisi. Mesela 2'den 3'e geçerken dedik ki ya olmamış. Ama daha belirgindi. Age of olduğu belliydi. Ama vermese de Age of'tu tabii.
Eski tadı vermese de anımsatıyordu. Evet.
Yani atıyorum Türk bir Osmanlı ya da Türkiye ile alakalı bir medeniyet seçtiğinde işçiler yine aynı şekilde konuşuyordu.
Hı hı.
Şimdi burada mesela bu medeniyetler yok. İşçiler konuşmuyor. O da can sıkıcı yani. Ben o işçiyi olur, yaparım, tamam, usta demedikten sonra ne bileyim işte alamadıktan sonra yani mobilde oynamışım, bilgisayarda oynamışım.
Mesela <laughs> o samimiyeti alamadıktan sonra
Benim için çok fark etmiyor.
ne fark ediyor? Bu arada bu oyunda bütün şu an Xbox'ın son versiyonunda, PlayStation'da, Nintendo Switch'te vesaire hepsine ulaşabilecek, oradan oynayabilirsiniz.
Bu da öyle olmaz inşallah.
Ben de deneyeceğim. Yaşımın yettiği yere kadar <laughs> oynayacağım ben de.
<laughs> Çok keyifli bir oyundu. İnşallah aynı keyfini koruyordur.
Aynen öyle.
O zaman sıradaki haberimize geçelim.
Sıradaki haberimiz Android Auto 13.1 güncellemesi yeni özelliklerle yayınlandı.
Google, Android Auto uygulaması için 13.1 sürümüyle yeni bir güncelleme yayınladı. Bu güncelleme sürücülere heyecan verici yenilikler ve özellikler sunuyor. Android Auto 13.1 güncellemesi beta aşamasına atlayarak doğrudan kullanıcılara sunuldu. Böylece tüm Android kullanıcıları sürüş deneyimlerini daha iyi iyileştirmek için yeni özelliklerin tadını çıkaracak. Yani şöyle, az önce de bahsettiğimiz gibi bu harita yol konusunda gerçekten de hepimiz sorunlar yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunun üzerine gidilip daha iyileştirilmesi bence benim için mükemmel. Hepimiz için öyle.
Tabii ki de, tabii ki de.
Baktığımız zaman da hem haritada hem de metin ayarı yapılmış bunlar için.
Hı hı.
Oraya bir şey yazarken metin güncellemesi eklenmiş. Hani daha iyi bir yolculuk sürüş deneyimi bizi bekliyor açıkçası. Sen ne diyorsun abi?
Bence de çok keyifli. Yani bu artık o bindiğimiz arabayı akıllı bir cihaza dönüştüren bir sistem bu sonuçta.
Hı hı.
Aynı şekilde işte Apple tarafında CarPlay var.
Aynen öyle.
İşte burada Android Auto var.
Hı hı.
Bunlar bindiğimiz aracı teknolojik bir alete dönüştürüyor ve bu teknolojik alete dönüştürürken de sonuçta arabayı kullanırken dikkatini dağıtmaması lazım.
Evet. Hı hı. Doğru öyle kesinlikle.
Oradaki işte navigasyon olsun, işte müzik şeyi olsun, şuradaki görsel tasarımın değişmesi, gereksiz şeylerin ortadan kalkması, ayrıyetten daha kolay bir kullanım sunuyor olması tabii ki de araç kullanıcıları için trafikte daha risksiz hale getirmek anlamına geliyor.
Hı hı. Bu da bizim için çok çok önemli yani.
Tabii ki yani sonuçta dikkatsizlik, orada bir şey şarkı seçeceğim ya da işte yol konumunun adını gireceğim diye uğraşırken kaza yapan bir sürü insan var.
Hı hı. Kaza beladan <laughs> Allah hepimizi korusun.
Evet.
Daha geçen gün başıma geldi. Bir hanımefendi telefonuyla oynarken arabacıma vurdu şahsen yani. Ben bunu yaşadım. Yani telefon yerine böyle akıllı sistemler daha çok işimize geliyor.
Aynen öyle.
Ve süper şarj konduktörü ile de NACS adlı elektrikli araçlar için de yeni bir versiyon geliştirmiş kendileri. Bu da bizim için gayet güzel oldu. Artık elektrikli araç kullanmak isteyenler de kullanırken daha doğrusu kullananlar da artık bu yeni güncellemeyle daha rahat bir sürüş deneyimi gerçekleştirecekler. Geçelim diğer habere.
Hadi geçelim. Evet, diğer haberimiz de çok dikkat çekici bir haber. Anthropic'in yapay zekası Claude 3.5 Sonnet bilgisayarı kendi başına kullanabiliyor. Yapay zeka şirketi Anthropic, Claude 3.5 Sonnet adlı en son AI modelini artık bir bilgisayarı insan gibi kontrol edebileceğini duyurdu. Bu yeni özellik geliştiricilere sunulan API aracılığıyla kullanıma açıldı. Ne düşünüyorsun ya bununla ilgili? Çok korkunç bir şey değil mi?
Abi vallahi beni korkuttu çünkü hani artık bilgisayar, tek yapay zeka bilgisayarı kullanabiliyor.
Evet.
Artık bizim bir değerimiz kalmamaya başlıyor sanki.
Aynen öyle.
Çünkü masa başında çalışan insanlar olsun. Gerçi yapay zeka artık her mesleği aşağı yukarı altına almaya başlıyor ama ürkütücü. Şahsen umarım her şeyi yapmıyordur. <laughs> Araştırdığımda baktım program açıyor.
Evet. Fare kullanıyor.
Ya metin fare kullanıyor.
Yani
Bir insan gibi bir de karşılık veriyormuş.
Dedim ki kardeşim yavaş olun, bu kadar da olmasın yani.
Yani artık bilgisayarınızı açıp bu uygulamayı açıp kenara oturabilirsiniz. Ona diyeceksin ki işte gir bilgisayarıma gir, C'de şu videoyu aç, oynat, işte ne bileyim onu kapat, bunu yap diyeceksin ve bunu uzaktan kontrol edebileceksin.
Hı hı.
Bu da çok bence değişik ya. Yani teknoloji nereye gidiyor gerçekten bilmiyorum. Bir teknoloji kanalı olarak teknolojinin nereye gittiğini anlayamıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Artık biz de şaşırıyoruz.
<laughs>
Gerçekten de öyle. Peki bir şey soracağım. Kontrol edemezsek ne olur? Mesela benim istediğimi yapmıyor.
Fişini çekersin.
Ki fişini çektiğimde her şey gidecek mi mesela?
Yani senin bilgisayarına bağlı sonuçta. Bilgisayarı kapattığın an bitti.
<laughs>
<laughs> Tabii ki de kontrol edemeyecek duruma gelir ama bunları da bir şekilde mesela gördüğüm gibi yani haberin içeriğinde, haberi lütfen okuyun arkadaşlar. Haberin içeriğinde şeyden de bahsediyor. Hani devlet uygulamalarına girmesini engellemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte sosyal mecralardan uzak tutmaya çalışıyoruz gibi bilgiler vermiş. Yani yoksa şunu da yapabilirsin. Gir kardeşim bilgisayardan Instagram'ıma. Bütün herkese like at, like at, like at.
<laughs>
Ondan sonra herkese mesaj at, mesaj at. Sen hiç uğraşmadan evinde yat. Senin Instagram hesabın aktif şekilde çalışsın da olabilir.
O zaman o hesap benim hesabım oluyor, onun hesabı mı oluyor baktığımız zaman da.
Tabii ki de onun hesabı oluyor.
Değil mi mesela?
Sadece isimsel ama yapılan bütün işlemler onlar.
Aynen. He, yapan kişi başka.
Evet.
Geçen haftaki haberlerimize göz gezdirenler bilir. Onu da lütfen takip edin. Şey haberi yapmışsınız Gizem Hanım'la. Robot makineler çığırından çıktı.
Evet.
Artık öyle bir şey dönemez mi bunun içinde?
Dönebilir tabii ki de.
Mesela.
Yani sonuçta bunu o robotu da bir kodlamayla çalıştırıyorlar. O işte ev süpürgeleri diyorsun değil mi?
Evet. Aynen.
Evet, oradaki robot süpürgelerin yaptığı sistem de sonuçta bir yapay zeka ile yapılıyor. Bu yapay zekaya da şunu denilebilir.
Kesinlikle.
Git onun yazılımını yaz.
Mesela.
Git oradan ona tıkla, buradan bunu yap gibi.
Ha, yani onu böyle ayarlarını değiştirip insanlara zarar verdirici şeyler yaptıranlar bunu da mı yaptırabilir yani?
Yaptırabilir. Tabii ki. Tabii ki de yaptırabilir. Yani şey düşün, bilgisayarını açtın, yapay zekayı kurdun.
Hı hı.
O senin kameranı açıp seni kaydedebilir.
Evet. Mesela ya da Instagram'da benim yapmasını istemediğim şeyleri yapar.
Yapar. Ya E-Devlet'ine girer, kredi çeker.
Mesela yani ya da gider <laughs> yapılmıyor da <laughs> şeyi de yapar.
<laughs> E-Devlet'ten kredi çekiliyor mu bilmiyorum ama hani <laughs> işte nereden yapıyorsa banka işlemlerine girer, oradan yapar.
Benim asgariyetim tecilli kardeşim, gider onun tecilini açarsa ben ne yapacağım sonra?
Evet, TC'ni bozar. Aynen öyle, gideceksin.
Ya bir anda gideriz yani böyle. O yüzden problemli işler.
Aynen öyle. Yapay zeka gün geçtikçe ilerliyor ve ilerledikçe de değişik şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Mesela eski filmlerden, bilmiyorum izledim mi?
Ne kadar eski?
Ne kadar eski? Çok eski.
Aa.
<laughs> Tom Cruise'un bir filmi vardı.
<laughs> İsim.
İsmini düşünüyorum şu anda.
Çok eski değil, Geleceğe Dönüş geliyor benim aklıma.
Düşünmeyelim. Önümüzde bilgisayar var.
Değil mi?
Tom Cruise eski filmi.
O kadar şey yapıyor. Biz de kullanalım bunu. Kaç tane film çekmiş adam.
Gözünü seveyim.
Biz aralarından bulamıyoruz yani.
Çok. Bulamayız. Bunu böyle bulamayız. Bu bir yapay zekaya bağlanıyor ve gerçek gelecekte olabilecek suçları tespit ediyorlar. Mesela senin suç işleme oranın var.
Hı hı.
Ama suçu işlemeden tespit ediyor bu yapay zeka bunu. Mesela sen birini öldürme ihtimalin var.
Hı hı.
Öldürmeden gelip seni yakalıyorlar. Şey gibi Nasrettin Hoca'nın lafı var ya yok o değil şey testi su yolunda kırılır diyor.
Ya tutarsa hesabımı. Ha şey olursa.
Yani evet, zaten bu kırılacak diyor. Kırılmadan bu testi biz bunu tutalım diyor.
Aynen öyle. No hesap.
Ama yapay zeka sonra bütün her şeyi ele geçiriyor ve bu adamı yani onunla beraber çalışan işte Tom Cruise'u durdurmaya çalışıyor.
Kontrolden çıkıyor. Hı hı.
Yapılan sistem şu oluyor. Sen normalde işte yapay zeka ile çalışıyorsun.
Tamam.
İnsanları buluyorsun, tutukluyorsun. Ondan sonra yapay zeka birdenbire diyor ki sen de suçlusun. Sen de birini öldürme riskin var. Hani seni devreden çıkartıyor. Yani düşün yani çok ve bu çok eski bir film.
Oo, çok manyak bir şey.
Sen kaçsın Muhammed?
Ben 2003'lüyüm. Yani bu film benden bir yaş büyük.
İşte sen bir yaş büyük senden. Korkutucu.
Bugün de onu konuşuyoruz. Yapay zeka ne kadar ilerledi, neler yapabilir, neden bizi korkutuyor? Yani çünkü bunları falan geçtim şey var biliyorsun. Bildiğin insan gibi robot var ve konuşup yani konuşuyorsun programlara falan çıkıyor yani.
Tabii ki. Aynen öyle. Şu Oğuzhan'ın bir tane şeyi vardı mesela.
<laughs> Evet.
Sofya vardı. Ne bileyim. Şimdi Tesla yeni robotlar yapmış. Gerçi onlar arkadan birileri yönetmiş ama hani şu anda arkadan birisi yönetiyor. 2 sene sonra o robot kendi kendine hareket edecek.
Sonra kendi kendine yönetecek. Bu sefer benim onun işini yapacak.
Evet.
Ondan sonra hadi bakalım.
Onunla ilgili de Chappie diye bir film vardı.
Chappie diye. Şey merak ettim.
Hemen ona da bakıyoruz. Şu Chappie. 2015 yılında yapılmış bir film vardı, Robot.
<clears throat> Pek çok yapay zekanın böyle konulu filmleri oluyor. Ben bir tane şey hatırlıyorum. Bir simit abimiz hatta bir tokat atmıştı bir şeyde gösteride. Onun filmi vardı buna benzer.
Hı hı.
İşte robotlar kapışıyordu. En son robot onu öldürmeye çalışıyordu.
I Am Robot.
<laughs> Evet, onu hatırladım.
Filmler konusunda birazcık iyi gibiyim.
Aa, abi senden tavsiye almam gerekiyor benim.
<laughs> Tabii ki, tabii ki. İşte yılların tecrübesiyle vakitleri böyle geçiriyoruz.
<laughs>
Bu Chappie filminde de işte kötü robotlar var. Bir tane robot iyi olmuş gibi böyle o tarz bir film yanlış hatırlamıyorsam çok emin değilim ama bir gün de filmleri mi konuşsak ya böyle bir film bölümü mü yapsak?
Hı hı. Güzel olabilir aslında yani.
Yapay zekayı anlatan geçmişteki filmler.
Hem yapay zekayı anlatan filmler olur. Son dönemde teknolojiye damga vuran filmler olabilir.
Evet. Olabilir. Yani böyle çünkü şey rivayeti vardır.
<clears throat>
Hani böyle kahvede konuşulan şeyler var ya işte.
Dayılar.
Ha, dayıların böyle bir rivayeti vardır.
<laughs>
Zaten Hollywood önceden bize gösterip alıştırıyor.
Evet, alıştırıyor. Sonra ileride çıkacak bunlar ama.
Sonra geliyor bunlar. Ha, o yüzden evet gerçekten bu dayılar haklı olabilir mi?
<laughs> Abi artık ben o kahvehanedeki dayıları ciddiye almaya başladım. Çünkü mesela ilk baktığında saçma sapan gözüken her şey ne varsa ya bundan oluyor.
Oluyor.
Bundan 20, bu film çıktığında ya da dedim mi ulan bunlar gerçek olur. Aklının ucundan geçmezdi değil mi bunlar?
Yok. Demiyorsun ama oluyorlar.
Aynen öyle. Bana gidip Bundan 5 sene öncesine kadar yani geçen seneyi de bırak ya robot oturacak karşına konuşacaksın ondan tavsiye alacaksın yorum alacaksın deseler derim ki hadi lan derim, yani robottan daha <laughs> mesela.
Merhaba. <laughs> Yani benim öğrettiğim şey bana nasıl şey yapacak?
Ha, aynen öyle.
Zaten ben onu öğrettim ama işte yine bir atasözüyle cevap vermek istiyorum.
Ben söyledim zaten.
Boynuz kulağa geçer.
Geçer geçti. İşi kullanırken mesela ChatGPT'ye bol bol kullanıyoruz. Bakıyoruz yani.
Ki de.
İhtiyacımız oluyor.
Bize destek veriyor sağ olsun.
Hı hı.
O zaman sıradaki haberimize geçiyorum.
Geçelim. <clears throat> Spotify özel çalma listesi kapakları oluşturmanıza olanak tanıyor. Spotify kullanıcılarına çalma listelerinin görünümünü kişileştirme imkanı sunan yeni ve yaratıcı bir özellik duyurdu. Spotify kullanıcıları artık çalma listelerinin kapaklarını eğlenceli özellikler, çıkartmalar ve stillerle istedikleri gibi düzenleyebilecekler. Bence güzel olmuş.
Bence de eğlenceli bir arayüz yapmışlar. Yani
Aynen öyle. Şöyle, çünkü ben bir Spotify'da liste oluşturduğumda fotoğrafını ben niye kendim belirleyemiyorum?
tabii ki.
Öte yandan ben acaba orada kime ne göndermek, yapmak istiyorum? Mesela bunlar benim aklıma geliyor.
Aynen öyle.
Çünkü yapan arkadaşlar var, duyuyoruz sonuç olarak mesela.
Yani şimdi yapmışsın bir liste. Listede işte Trakyalı Tayfur var. Ondan sonra Güllü var.
<laughs> Mesela yani.
Cengiz Kurtoğlu var. Bunun kapağı ne olur mesela?
Bunun kapağı ne olur? Vallahi abi bunlar aklıma gelince benim böyle ben üzülüyorum. Yani beni duygusala bağlıyor. O yüzden yani öyle böyle set üzgün şeyler koyarım genelde ya.
Evet, olabilir. Ya da bir jilet. Araya bir de Müslüm Gürses koyup mesela oraya böyle bir jilet atılır.
Oh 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 oh. Değil mi abi? Jilet başta böyle.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Jilet, jilet time falan diye böyle.
Zamanı geldi.
<laughs> Arkada işte Müslüm Gürsesler vesaireler vesaireler.
<laughs> Tam işte gece 1'de çalınacak liste.
Gece bir listesi işte.
Aynen öyle. Ya da böyle atıyorum insanlar kız arkadaşlarına da böyle şeyler yapabiliyorlar. Onunla olan bir fotoğrafını koyarsın. Onun altına müzikler koyarsın.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Bak yeni nesil nasıl biliyor bu işleri.
Tabii ki de. Ya inşallah biz de bir gün yaparız.
Sonra <laughs> yaptığın şeyi listeyi kız arkadaşına mı atıyorsun?
<laughs> Tabii ki de yani çünkü günümüze baktığımızda çok fazla kıskanma olayları vesaire oluyor. Spotify'dan da sevgilinin olduğunu, onunla birlikte müziklerini, paylaşımlarını o fotoğrafı koyarak şey yapabilirsin. Bence gayet güzel olmuş.
Doğru. Mantıklı.
Buradan liselilere çağrıda bulunuyorum.
Yapılabilir.
<laughs> Bunu yapabilirsiniz.
<laughs>
<clears throat> Sen ne diyorsun abi bu konuda?
Yani bence çok güzel.
Hı hı.
Ben Spotify kullanıcısı değilim.
Hı hı.
Ben YouTube'da içerik ürettiğimiz için burada YouTube'u da birazcık yağlayalım.
Tabii canım biz öne çıkar.
Tabii YouTube müzik kullanıyorum.
<laughs>
YouTube müzikte de böyle yine kendin listeler yapabiliyorsun. Ama bu yaptığın listelere kapak değiştirebiliyor musun? Değiştiremiyorsun.
Değiştiremiyorsun.
Çok ihtiyaç duydum mu? Duymadım.
Dinleyip geçtik.
Çünkü evet aşırı derecede böyle bir <clears throat> hani sürekli müzik dinleyimden daha çok işte yolda, yolculuklarda vesairelerde podcast dinliyorum.
Hı hı.
İşte ne bileyim YouTube'da işte gündemi anlatan insanların işte Fatih Altaylı gibi, Mesut Özil gibi, Mesut Özil değil ya.
<laughs> Abi o futbolcuydu.
<laughs> O futbolcu da yanlış oldu.
<laughs>
Yılmaz Özdil pardon. Yılmaz Özdil gibi insanları dinleyerek Biraz daha böyle konuşmalı şeyler dinliyorum.
Hı hı.
Genelde bu tarz içerikler izlediğim ve dinlediğim için çok fazla müzikle aram yok.
Hı hı.
Ama tabii ki ofise girdiğimizde böyle ofiste çalsın diye, tıngırdatsın diye dinlediğimiz müzikler de var.
Anladım. Hı hı.
O yüzden böyle kapak değiştirme gibi bir ihtiyacım olmadı. Ama <clears throat> tabii ki de kullanıcılar için, özellikle listeni başkalarına paylaşan insanlar için çok mantıklı.
Evet, evet. Çünkü insanlarda şey var, hani ben bir daha özel hissettirir.
Evet.
Öte yandan da kişilerin kullanma şeyini geliştirir Spotify'da.
Tabii.
Bence güzel yapmışlar.
Bence de güzel yapmış.
Sıradaki haberimiz.
O zaman geçtik sıradaki haberimize.
Google'da uçuşlara en ucuz sekmesi eklendi. Google Uçuşlar arama motoru.
Yıllardır ihtiyacım olan şey.
Abi öğrenci olarak çok ihtiyacımız vardı buna. Artık öğrencilik kalmadı, orası ayrı ama yani özellikle hani haberimizi okuyayım öncelikle.
Tabii.
Google Uçuşlar arama motoru uçak biletleri arayanlar için yeni bir özellik sunuyor. Artık kullanıcılar en uygun fiyatlı uçuşları bulmak için en ucuz sekmesini kullanabilecekler. Bu sayede çeşitli ücretler ve özellikler arasında dolaşmak yerine havayolları ve üçüncü taraf havayolu rezervasyon sitelerinde en ucuz seçenekleri görebilecekler.
Çok güzel.
Mükemmel olmuş.
Bence de çok güzel olmuş.
Yani şimdiye kadar niye yoktu?
Ya sonuçta bir yere gitmek istiyorsun.
Hı hı.
Ülkenin ekonomisi belli. En ucuzunu bulmak istiyorsun.
Öğrencisinden tut, şu an evli, çoluklu çocuklu insana kadar herkes bu ekonomiye dikkat ediyor.
Tabii ki de. Tabii ki de dikkat etmek zorundaysın.
Hı hı.
Çünkü başka şansın yok. Neyse, <clears throat> ekonomi programına döndürmeyelim burayı.
<laughs>
Ama yine de bir yere seyahat etmen gerekecek. İş için olsun, tatil olsun. Yani bir özellikle tatilde bence daha mantıklı.
Kesinlikle.
Çünkü en ucuza bastığında bu en ucuzu tarihe göre sana gösteriyor. İşte şu tarihteki şu uçuş en uygun fiyatlı diye gösteriyor.
Hı hı.
O yüzden bence çok mantıklı. Bir tatil planı yaparken önce buradan biletini alıp ona göre bir plan yapmak çok daha sağlıklı olabilir.
Bir de kesinlikle. Yani bir de şöyle bir şey var. Uçak dediğin sen Türkiye içinde özellikle en fazla uçakla kaç saat yolculuk ediyorsun mesela?
Yani
40 dakika, 50 dakika, 1 saat, 1,5 saat mesela. Yani insan 1 saat yapacağı yolculuk içinde gidip de atıyorum 2000 liraya bir bilet alırken gidip niye 5000 lira alsın o bir saatteki yolculuk için?
tabii.
Çok zenginleri burada katmıyorum. Orası ayrı ama yani business'ı vesaire dışı bırakıyorum. Fakat dediğim gibi özellikle öğrencilik yıllarında yani ne yapacaktım? Bakıyordum böyle teker teker. Ulan 200 lira, 300 lira kaç para oynarsa oynasın.
Tabii.
40 dakika içinde gidip 5000 lira vermem ben bir şeye.
Aynen öyle.
Özellikle bilete. O yüzden de gelmesi mükemmel oldu.
Bence de katılıyorum. Yani burada planlamanı yaparken en ucuz uçağa göre, en ucuz uçuş tarihine göre önceden planlamanı yapıp tatiline gitmen çok daha sağlıklı.
<clears throat> Evet. Hı hı.
Çünkü Türkiye'mizin, güzel ülkemizin her lokasyonu ayrıyetten gezilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Kaç şehir gezmişsindir Muhammed?
Aynen öyle. <clears throat> Kaç şehir gezmişimdir. Yani şimdi yaşım çok yüksek değil. Fakat bu bir şey değil biliyorum. Fakat kaç şehir hani gezip görmeli mi yoksa üzerinden geçip gitmeli mi?
Geçip gitmeliyi sayma canım. Böyle yani en azından orada bir gün geçirecek kadar gezmiş olman lazım.
Hı. Toplasan maksimum 10 derim abi yani. Senin?
Ama benim hedefim şuydu. 50 şehir yapıp
Hı hı.
yurt dışına gitmekti.
Bir şey soracağım.
Evet.
Neden 50? 50 de seni ne durdurdu?
Ne durdurdu? Yarısı desem hani 81 il işte 40 buçuğa denk gelecek. <laughs> Dedim ki 40'ı yapan adam 50'yi de yapar.
<laughs> Orada 50'yi de yapar.
Hedef 50 olsun ama 50 yapamadım ne yazık ki.
<laughs> Kaçta peki?
Yani 50'yi şu anda yaptım ama yurt dışına çıkmadan önce dedim ki ben hani Türkiye'de önce 50 gezeceğim, sonra yurt dışına gideceğim dedim.
Hmm. Sonra yurt dışına geçeceğim. <clears throat>
Türkiye'de 43'teyken falan bir arkadaşlarla konuşma işte bir hadi şuraya gidelim muhabbetinden dolayı bir öyle bir anlatıyorum ki sen Yunan adasına gitmişsin gibi ama yok, Filipinlere gittik.
Oh maşallah.
<laughs> Filipinler tatili böyle küçük bir tur attık.
<clears throat>
Oradan güzide bir uzak doğu ili olan, ili yalnız, uzak doğu ili, <laughs> uzak doğu ülkesi olan Tayland'a geçtik.
İyi. Bir de Tayland.
Oradan da Türkiye'ye döndük. Bu sırada 43'tü ama en son baktığımda 52 tane ili gezmişim.
Hı hı.
Yeterli mi? Değil. 81 il var ve her ilin gezilecek, görülecek çok güzel yerleri var.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Bence görülmeli.
Peki zaten yarısını doldurmuşsun bu arada yurt dışına çıkmadan.
Evet.
O yüzden ben artı da sayıyorum seni.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim.
Ama benim yaşım var. Demin sen ben gencim dedin ama ben değilim ne yazık ki.
<laughs> Abi sen yaşına göre gayet iyi gezmişsin bu arada bence yani.
Teşekkür ederim.
40 ilden fazladan bahsediyoruz.
Evet.
Yurt dışı da yapmışsın. Darısı benim başıma inşallah.
Yani zaten şu anda üzüldüğüm en çok şeylerden biri gençler adına, yani sizlerin adına.
Hı hı.
Hani ben de yaşlı bir insan değilim ama hani üniversite çağındaki ve üniversiteyi yeni bitiren arkadaşlar adına ülkeyi gezememeleri, yurt dışını görememeleri birazcık üzücü.
Evet. Hı hı.
Tabii ki gidenler görenler var ama ben isterim ki herkes gezsin, herkes gitsin bir yerlere görsün.
Yani.
Mesela ben daha Kapadokya'ya gidemedim.
Kesinlikle canım.
Bu benim için büyük bir üzüntü. Gideceğim. Eğer bana sponsor olup Kapadokya'ya göndermek isterseniz yorumlara yazın.
Aynen öyle.
<laughs> Kapadokya'dan size bir vlog çeker.
Gönderebilirsiniz.
Nasıl geçti?
En ucuz en ucuz şeyi de ayarlayabiliriz buradan yani.
Evet. En ucuz sekmesinden bakıp Kapadokya'ya en ucuz tatilimizi gerçekleştirebiliriz.
<laughs> Öyle bir vlog güzel olur aslında.
Bence de değişik şeyler gezmek.
Aynen öyle. Ve Kapadokya'dan başlamak falan.
Evet. Yani gezdiğim yerleri bir daha gezebilirim. Mesela bak hayatımdaki en güzel maceralardan biri Karadeniz turu yaptık karavanla. Çok eğlenceliydi.
Karavanla. Kar.
Neredeyse oradaki her ilde bir gece kaldık.
Hmm.
Bazı illerde iki gece kaldığımız oldu. Çok keyifli bir 10 gün civarı bir tatil yaptık karavanla. Çok keyifliydi.
Samsun'da gezdiniz mi?
Gezdim.
Nasıldı?
Samsun'da çok keyifli. Çok <clears throat> bir karavan parkı yapmışlar Samsun'da. Belediye yapmış.
Atakum.
Denize sıfır. Olabilir. Atatürk'ün işte karaya çıktığı noktanın olduğu yerde orada bir gemi falan da vardı hatta.
Hı hı. Evet.
Bandırma vapuru.
İlk adım orası. Ama evet.
Olabilir. Orada bir yerdeydi. Belediye yapmış. Çok güzel bir tesis. Yani uyanıyorsun.
Hı hı.
Çadır da kurmuştuk biz. Hem çadır hem karavandık.
Hı hı.
Çadırın böyle şeyini bir açıyorum. Denize sıfır.
Üf.
Ve hemen orada duş var, duşta sıcak su var, bilmem ne var, denize giriyorsun falan ve çok keyifliydi ve çok uygun fiyatlıydı. Bence bunu her büyükşehir belediyesi ya da her belediye kamp alanı yapması lazım.
Yapma. Hı hı.
Mesela Gümüşhane'ye gittik. Gümüşhane'de şelalede Tomarza mıydı? Tam hatırlamıyorum şelalenin adını şimdi, yanlış olmasın. Aradık orayı. Dedik ki ya burada kalabiliyor muyuz? Tabii ki dediler. Orada bize bir tek kalan biz vardık mesela gece.
Ciddi misin abi?
Ama hani kalınabiliyormuş. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın o şelalenin milli parklara giriyor galiba.
Hı hı. <clears throat> Hı hı.
Oradaki yaptığı yerde kalınabiliyormuş. Gittik çadırımızı kurduk, kaldık falan ve çok keyifliydi.
Harika o.
Gece böyle bir kalkıyoruz, şey var. Işıkların biri bozulmuş. Böyle kimse yok.
Hı hı.
Gece saat 3 ve orada ışık böyle hani korku filmlerinde gibi yanıp sönüyor, yanıp sönüyor.
Sadece siz. <laughs>
Öyle böyle tırırt yapıyor, kapanıyor, geliyor falan böyle. Ve evet, Gümüşhane'desin, böyle çok bildiğim bir yer değil.
Gümüşhane'desin bir de. <laughs>
Çok keyifliydi, çok güzel bir geziydi. Yani herkese gezmeyi öneriyorum. Çünkü <clears throat> ülkemizin her bir yeri gerçekten çok güzel.
Altın toprak yani.
Evet, yani bence önce ülkemizi gezip ondan sonra yurt dışında gezmek daha mantıklı. Ama tabii ki yurt dışında gezip ülkemizde de gelip gezebilirsiniz.
Yani.
Ama ülkemizi mutlaka gezin.
En azından hani bazı tarihi yerlerimiz yurt dışına gidilmeden ben görülmeli kafasındayım birazcık da.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü ilk önce kendi tarihimizi, kendi yerlerimizi benimseyelim ki sonra yurt dışına illaki açılırız.
Ya mesela İzmir'deyiz.
Hı hı.
Şurada ağzımızın dibi Bergama var. Gittim Bergama'daki Zeus Tapınağı'na, Zeus altarına.
Gitmedim mesela.
Mesela Efes var. Efes'e kaç defa gittin?
Bir kere gittim.
Tamam, bir kere, en azından bir kere gitmişsin.
<laughs> Adam oldu çok bile hesabı.
Yani evet, Şirince'ye gitmişsindir büyük ihtimalle. O da şaraptan dolayı gitmişsindir.
Gittim. Yok, arkadaşlar çok ısrar ettiler.
<laughs> Evet, kesin kesin.
Dediler ki bir gidelim bakalım orada bir şeyler var dediler. Biz de gittik.
Evet, bir şeyler var. Çok güzel şaraplar var.
Yok abi, arabayı ben kullanıyorum. <laughs> Şey yani, mecburduk yani.
<laughs> Yani şey olarak yani İzmir'in bile çevresi o kadar güzel gezilecek tarihi yerler var ki işte Smyrna Antik Kenti olsun.
Hı hı. Öyle. Kesinlikle. Yani biz de o zaman vloglara başlamadan ilk İzmir vlogu gelir.
Olabilir.
Gelirse.
Evet, güzel olur. Hatta böyle tarihi yerleri çıkartıp böyle gezip gezip çekebiliriz.
Kesinlikle. Aynen öyle. <clears throat> O da mükemmel olur.
Bitirelim mi?
Bitirelim. Zaten bugün yapay zekadan girdik.
Evet.
Başka yerlerden çıktık. Çok dolu dolu, çok güzel bir video oldu benim açımdan açıkçası.
Bence de. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
<clears throat>
Sohbet etmek keyifliydi.
Gerçekten öyle.
Ne kadar haberlere çok bağlı kalmayıp farklı konulara geçmiş olsak da zaten bu programın güzelliği bu bence.
<laughs> Kesinlikle. Hem gündemden haberler hem de böyle eğlenceli hikayeler, paylaşımlar.
Tabii ki. Ya zaten gündemden haberi okumak istiyorsan gir sitemizden oku.
Aynen öyle. Oradan da bakabilirler.
Sadece burada, aynen burada bizim yapmak istediğimiz artı şeyler, biz ne düşünüyoruz bu haberler hakkında?
<clears throat> Kesinlikle.
İşte bizi izleyenler biliyorsun bizim patronumuz, izleyicilerimiz.
Hı hı.
Bu mesajı da yine o izleyicilerimize veriyoruz.
Aynen öyle.
Patrona mesaj, yani buradaki patron siz oluyorsunuz, bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, buradaki patron sizsiniz.
Bizim patronumuz sizsiniz. Bizim amacımız da sizi bilgilendirip birazcık daha eğlendirmek.
O yüzden IBAN'ı aşağıya açıklamaya yazıyoruz. Herkes <laughs> birer lira yollasın.
<laughs> O zaman ne oluyordu? 81 milyonda üf.
Çok olur, çok olur, güzel olur, iyi olur. <laughs> O zaman tüm Türkiye'yi de gezeriz, tüm dünyayı da gezeriz.
Biz de <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Çok yeni şeylerle karşınıza şey yaparız. Çünkü biz bir aileyiz.
Tabii ki de önemli olan burada o.
<laughs>
Pazartesi günü Mac mi Windows mu karşılaştırması yaptık Gizem'le.
Hı hı.
Hala Windows diyenlere burada bir şey gönderme yapayım.
Aynen öyle.
Ki ben yine Mac'i savunmuştum zaten.
Yani farklılıklar çok fazla var.
Tabii ki de var.
Ama yani videonun kazananı kim diye sorsam bana sanki Gizem bir tık öne geçmiş gibiydi.
Tabii ki de var.
Yorumlarda da ben öyle gördüm birazcık.
Muhammed'e aramıza katıldığı için teşekkür ederiz. Bundan sonraki videolarda kendisini göremeyeceğiz.
<laughs> Mac Mac.
<laughs> Doğru yolu buldu Muhammed.
<laughs> Kesinlikle. Ben en çok bunu kullandım.
Çarşamba günü aramıza yeni kart katılacak.
Arkadaşımız.
Evet, Serdar'la çok güzel bir klavye incelemesi yaptık.
Kendisi de ben hani videolarımızdan da gördüm. Yani çok başarılı.
Çok iyidir, evet.
Aynen öyle. Muhabbetine doyum olmuyor arkadaşın da.
Aynen öyle.
<clears throat>
Artık kanalımızda Serdar da bizle. Umarım videoları beğenirsiniz.
Ona da hoş geldin diyoruz buradan da.
Evet, hoş geldin Serdar. Ve Cuma günü muhteşem oyun olan Age of Empires'ın dandik mobil versiyonunu inceledik.
Üf.
<laughs> Ama yani mobil oyun ya.
<laughs>
Age of'la çok alakası yok. Mobil.
Oynanır mı? Sarar mı?
Yani ben şeyde oynuyorum. Rise of Kingdom'da oynuyorum. Şu var ya bir tane.
Ha, orada ne kadar puan var?
<laughs> Orada o saçma işte.
<laughs>
Benim 5 milyon gücüm var.
Var. O yüzden YouTube videosu çekiyorum falan.
Evet. Evet. O yüzden ona benzer bir oyun olduğunu düşünüyorum. Onu oynayan bunu da oynar. Yani ama Age of diye alınıp indirip oynanır mı? Bence oynanmaz.
Kullanıcısına güzel diyebiliriz onun için de.
Evet. Yani böyle mobil oyun sevenlere, bu tarz oyunlar sevenlere, yani Rise of Kingdom'u seven insan bunu da sever.
Hastasına.
Öyle diyebilirim.
O zaman oynayabilir kardeşim.
Tabii ki de. Ama hani o geçmişteki Age of, o Age of Empires, o işte Viper'lar gelsin, ne bileyim Robin Hood yazayım, Marco Polo yazayım.
<laughs>
Bak hala hileleri, şifreleri aklımda, düşün yani.
Aklında.
Bunları düşünenler için uygun bir oyun değil.
Yani yine de hile yapmayın buradan.
Ama
<laughs> Ben şey olarak, yani iyi melek olarak, hayır, yine de hile iyi bir şey değil arkadaşlar.
<laughs> kamu pusatı. Bence güzel.
<laughs>
Cuma günü de bunun videosunu yaptık. Haftaya da yine çok güzel videolarla karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.